YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle iki bin yirmi üç Oscar yarışında en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında neler olacağına dair, e, görüşlerimi paylaşıyorum. Yardımcı erkek oyuncu kategorisinde bu sene özellikle, e, şey Everything Everywhere All at Once'taki Ke Huy Quan'ın, e, fazlasıyla ağırlığını hissettirdiğini görüyoruz. elli bir yaşındaki oyuncu, e, şey ilk, e, şeyinden itibaren, hani ortaya çıkmasından itibaren, e, böyle üzerine bir şey aldı, e, bazı aldı ve kendine çevirdi büyük oranda. E, yani hangi ödül töreni olsa, e, Ke Huy Quan ödülü alıyor. E, ve özellikle de, e, şey açısından da, yani özellikle işte, e, hem Asyalı hem etnik çeşitliliğe uyması açısından, e, değerli, e, bütün, e, şeylere, e, bu açıdan ödül verme noktasında, e, bütün, e, son dönemdeki hani politik doğruculuğa da, e, uyuyor ki Parazit'te mesela hani böylesi bir ödül alma olmamıştı. Ya o yüzden açıkçası hani böylesi bir ağırlık olunca çat diye ödül verilebiliyor. Ya o yüzden Ke Huy Quan ya özellikle şeyden hani Everything Everywhere'den hani şu anda, e, ödülü garantiledi gitti denebilecek bir performans sergiledi. Ya o yüzden açıkçası hani bu saatten sonra Ke Huy Quan'ı geçmesi zor gibi gözüküyor ama e, Brendan Gleeson gerçeğini de unutmamak lazım. Yani özellikle Banshees of Inisherin Colin Farrell üzerinden konuşulsa da, e, Brendan Gleeson'ın oradaki performansı, e, Toronto ve Venedik'te bayağı üzerine baz olmuştu. Yani şey başrol mü yan rol mü falan o noktalar tartışma konusu ve Barry Keoghan da hani burada girecek mi aday olacak mı derken öyle bir tartışma da kopuyor tabii. Ama özellikle hani bunların ötesinde gerçekten yani Brendan Gleeson da ya Ke Huy Quan'ı, e, zorlayabilecek kalitede bir performans sergiliyor ve her ikisi de komedi performansı. Ama Ke Huy Quan tabii daha böyle, e, şey politik açıdan doğru bir taraftan ödül verdik dene-, dedirtebilir. E, o yüzden Ke Huy Quan bir tık öne çıkıyor ama Brendan Gleeson gerçeğini de unutmamak lazım. Ondan sonra buradaki oyuncular, e, Elvis'te Tom Hanks ve Bre-, şeyle Babylon'la Brad Pitt gerçeklerini unutmamak lazım. Çünkü Elvis'te Tom Hanks neredeyse, e, filmi alıp götürüyor. Yani Austin Butler'ı kendi tarafına çeviriyor ses tonuyla. E, menajeri olsa da yani o yüzden açıkçası hani Tom Hanks'ın burada bir, e, şu anda böyle net beşe girer falan denmese de bence, e, Tom Hanks'ın hani ilk beşe girme ihtimali çok yüksek. Yani eğer Elvis, e, yan dallarda falan bir yerlere gelecekse ki yani en iyi filme de son dakika sızar gibi bir konuşmalar olmaya başladı şu anda. E, şeyce Tom Hanks'ın orada es geçirmemesi lazım. E, Brad Pitt gerçeği de var. Brad Pitt gerçeği de net ilk beşte kendine yer bulabilir ama az rolü de olabilir. Ya Babylon'dan şu anda, e, izleyenler falan noktasında çok böyle yukarıya çıkmadı film. Daha ziyade Margot Robbie'ye dair bir, E, oyuncu performansı çok iyiydi. E, şeyi var, söylemleri var. Fabelmans'da özellikle Judd Hirsch Paul Dano'nun üzerine geçti. Daha böyle makyajla e, üzerine e, uğraşılmış bir performansı var. O yüzden o onun üzerinde ilk beşe girerse. Ben Whishaw özellikle Women Talking'de ilk başta konuşulsa da az rolü olduğu için devre dışı kaldığı, çok fazla adaylık alamıyor. O yüzden hani ilk beşteki şansı tam bir muamma. Siyahi oyunculardan Trevante Rhodes e, çok böyle önemli bir şirketin elinde olmasa da Bruiser'da çok iyi performansı var. Moonlight'ta da anılmıştı. O yüzden e, o Brian Tyree Henry'nin bir noktada önüne geçerse ki In the Spirit'te de aday oldu, şaşırtmaz. Amerikalılar için böyle hani post-Obama döneminde e, fazlasıyla kalp atışlarını hızlandırabilecek bir performansı var Brian Tyree Henry'nin ama e, çok üst düzeyleri zorlamamış. Zaten alsa alırdı bir yerlerde, şey e, aday olduğu yerlerde. E, bu sene Mark Rylance'ın performansı e, şeyde Bones and All'da müthiş ama yamyam olduğu için e, çok böyle önemsenmedi ama bir anda içeri girerse kimse şaşırmaz. E, çünkü film Venedik artı e, Toronto yaptı. Hani e, aşağı e, yani görmezden gelince bilecek festivaller değil bunlar. E, şey Russell Crowe gerçeği var. Greatest Beer Run Ever'da Zac Efron'u ezip geçiyor bütün film. Yani devreye az girse de yani düzgün bir performansı var orada. O yüzden çat diye bazı yerlerde bence aday olursa e, kimseyi şaşırtmaması lazım. Çünkü daha önce e, Oscar'a ulaşmıştı. Yani e, şey e, akademi namına hani saygı duyulan bir oyuncu. O yüzden o şaşırtmaz. E, onun haricinde The Batman'le Paul Dano ve e, Colin Farrell gerçekleri var. Paul Dano müthiş performansı var The Batman'de ama nereye kadar gelir? O bir muamma. Ama gelirse kimse itiraz etmez. E, The Inspection'la Raul Castillo'nun adı anılıyor. E, queer bir karakter. E, şey e, es, şey bir karakter yani o da etnik çeşitliliğe uyan bir karakter ama e, şey Ke Huy Quan kadar iddialı olmaz. E, Miles Teller Top Gun'da samimi, başarılı, sahici. E, ama yani net böyle beşe girer gibi bir performansı yok. Eddie Redmayne Good Nurse'te konuşuluyordu ama yani orada böyle makyaj dönüşümü geçirmiyor ve onu geçirmediği için de yani filmi biraz aşağı çekiyor. Yani o yüzden açıkçası Eddie Redmayne adı çok mantıklı değil. E, Daniel Brühl All Quiet on Western Front hani son dakika buradan girebilir. İlk başta başrol olarak anılsa da orada sürpriz yapabilir. Bunlar haricinde e, Fabelmans'ın son noktasını iyi koyan David Lynch, e, şey e, Empire of Light'la Michael Ward ve Toby Jones, e, Steven Yeun Nope'la, e, Jonathan Tucker Palm Trees'le Anthony Hopkins ve Jeremy Strong Armageddon Time'la konuşuluyor. Ama yani bunlar bir noktaya gelmeyebilir. Hani burada Ke Huy Quan'la Brendan Gleeson arasındaki yarış kritik ve onun yanına gelecekler kritik.